Bugün Janome altı bin yedi yüz modelimizin tanıtımını görelim. Makinemizin genel tanıtımına bir göz atalım. Masura sarma pimimiz, tansiyon ayarımız, start stop tuşumuz, hız ayarımız, ileri geri tuşumuz, desen tamamlama tuşumuz, iğne pozisyon tuşumuz, otomatik ip kesme tuşumuz, otomatik ip geçirme aparatımız, baskı basınç ayarımız, zikzak genişlik ayarımız, makinemiz dokuz milimliktir, adım ayarımız, volanımız, kontrol tuşlarımız, desen şablonumuz. Makinemizin içinden çıkan ayakları tanıyalım. Kaputene ayaklarımız, ilik ayağı, fermuar ayağı, düğme dikme ayağı, siperli dikiş ayağı, kenar dikiş ayağı, kıvırma ayağı, overlock ayağı, açık saten ayağı, saten ayağı, transport ayağı, yorganlama ayağı, profesyonel dikiş ayağı, normal dikiş ayağı. Sıra sarmakla başlayalım. Masura işareti olan tuşumuza basıyoruz. Masuramızı sardık. Mekiğe yerleştirelim. Saatin ters yönde dönecek şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi üst ipliğimizi geçirelim.
Ayağımızı indirdik. İğnemizi ortaladık. İpliğimizi otomatik taktık. Düz dikişle başlıyoruz. Şablonumuzda düz dikişimiz bir numara. bire bastık. Ekranımızda hangi ayağı kullanacağımızı gösteriyor. A ayağımızı taktık. Adım ayarımızı da buradan ayarlıyoruz. iki ile üç arasında yapıyoruz adım ayarımızı. Ekranda daha net görmek için ekran tuşumuza basıyoruz. Makinemizin hız ayarını biraz düşürüyorum. İleri geri tuşuna basıp sağlamlaştırıp dikişi bitiriyorum. Şimdi zikzak dikişimizi yapalım. beşe basıyoruz. Adım ayarımızı, sıklığımızı buradan ayarlıyoruz. Makinemiz dokuz milimliktir. altı milimde yapalım. Zikzak genişliğimizi iki milime getiriyorum. Adım ayarımızı da sıklaştırdık. İstediğimiz sıklıkta ve genişlikte kendimiz ayarlayabiliriz. Şimdi overlock dikişimizi yapalım. Overlock dikişimiz mod ikide. Mod düğmesine bastığımda mod ikiye getiriyorum. sıfır on beşe bastım. M ayağımı takıyorum. Bu arada ayak değişimini de görelim. Ayağımızı taktık.
Şimdi piko desenlerimizden yüz yirmi sekiz nolu desenimizi yapalım. F ayağımızı takıyoruz. Son desene geldiğimizde desen tamamlama tuşuna basıyorum. Deseni tamamlayıp bitiriyor. Aynalama tuşumuza basıyoruz. Aynı deseni karşısına yapalım. yüz yirmi yedi nolu desenimizi seçtik. Bazı desenlerimizi beş katına kadar uzatabiliyoruz. E tuşuma basıyorum. iki katı, üç katı, dört katı, beş katına kadar uzatıyoruz. Makinemizin bir özelliği de birden fazla deseni kombinasyon yapabiliriz. yüz doksan iki ve yüz doksan üç nolu desenlerimizi kombine edelim. yüz doksan ikiye basıyorum. M tuşuyla hafızaya alıyorum. İkinci desenim için yüz doksan üçe basıyorum. Yana istersen başka bir desen daha ekleyebilirim. Deseni silmek için de C tuşuna basıyorum. Biz tekrardan ekleyelim. Dilediğimiz gibi değişik desenler üretebiliriz. Şablonumuzun arkasında harflerimiz ve sayılarımız var. Dilediğimiz, e, rakamları ve isimleri yazabiliriz. İstediğimiz harflerin altındaki kodları giriyoruz.
Tekrardan kombinasyon tuşuna, M tuşuna basıyoruz. Janome yazdık. Bu şekilde istediğimiz yazıları yazabiliriz. Şimdi ilik açalım. sıfır yirmi üç nolu iliğimizi açalım. İlik çeşitlerimiz mod ikide. Mod ikiye geldik. sıfır yirmi üç nolu iliğimizi açalım. Düğmemizi koyduk. İlik ölçümüzü temin ediyoruz. İlik sensörümüzü indiriyoruz. İliğimiz hazır. Penye ve esnek kumaşlarımızı dikmek için esnek kumaş modumuza geliyoruz. Mod ikide sıfır sıfır beş nolu dikişimiz esnek dikiştir. Mod iki sıfır sıfır beş. Dişlileri düşürmek için buradaki butonu sola doğru çekiyoruz. Sallama kasnak, yorganlama dikişi yaptığımız zaman dişlileri düşürüyoruz. Dişlileri tekrar yukarı kaldırmak için sağ tarafa çekiyorum. Volanı bir tur döndürüyorum. Başka bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.